Arkadaşlar şimdi biz bu ormana gidiyoruz çünkü ormanda. Hava komutanım, ben şuraya bir tane ateş edeceğim ormana diye. Sıkamıyorum ki oğlum. Anladı lan, orman yangını çıktı. Ananı satayım, kaç kaç kaç. Oğlum geri çevir, geri geri. Oğlum orman yangını başlatıyordum lan. Şimdi yol yok. Of of. Sen gelmiyorsun bizle. Large melonlar. Gelin gidiyoruz. Killerman'da tanktaki adam burada nöbet tutsun. Hı? Oğlum götüme sokuyorum oğlum, buna dikkat et. Hadi bakalım giriyoruz içeri. Bakalım ne bok çıkacak yine içeriden. Ha? Oğlum bu yapraklar ne abi? Bir dakika. Ben biraz yukarı zıplayacağım. Oğlum ağaç niye yaptıysa adam. Allah'tan burada dağ varmış lan. Bakın lan diye düşüyordum. Aa, lan. Lan dalı kırdım ya. Allah. Oh, oh. Uy, altta biri var lan. Altta biri var, rapor veriyorum. Altta biri var. Hı? Ne oluyor? Ağaca saklanmalıyım. Aa. Kim oldu? Bize, bizim melonlara da benzemiyor. Lan ağaç çöküyor. Ağacın çökmesi şaka mı lan? Sen çok kilo almışsın kanka. Oo, geliyoruz biz. Geldim, gelemedim, öldüm. Adam ortadan çağırıyor bu. Ben geleceğim ama ben ölmeden geleceğim bir şekilde. Ama ölmeden geleceğim ben. Ya da beni öldüreceğim. Altta garip birini gördüm. Nasıl yer? Lan sen kimsin? Ben Kovan'ım. Duyduğuma göre her neyse dedim zaten. Ha, doğru. Bir dakika arayacağım. Arayacağım ben sanmadım ya. Asıl komutan o.
O sırada iki saat sonra. Ah, benimle konuşacak olan da kim? Nerede? Ama burada işte önümde görmüyor musun? Adı Kornmuş. Bize ittifak olmak istiyor. Onu da buraya yakalamış. Neyse. Tersi de iyiyim ben. Yok. Evet komutanım. Bu bizle ittifak olmak istiyor. Sizce olsun mu? Yani okey diyebilirim. Ama bize zarar vermeyeceğini nereden bilebiliriz? Ha? Zarar vermeyeceğini nereden bilelim? Ya bizim silahlarımızı çalıp bize karşı kullanırsa? O zaman ne yapacağız? Öyle bir şey yapmayız. Emin ol. Ben de salak gibi duruyorum bakınca. <clears throat> Bizim de titanımız olabilir. Ama daha sonra gelecek o. Çünkü bu gezegen taşınıyoruz biz. İyi tamam da sizin titanınızla arkadaş olurum, iyi tamam. O zaman buradan gidelim mi şuradan? Robotlar burada da var zaten. Biraz sonra <laughs> ben geldim yine dostlar. Ee, bir dakika. Lan testerem çalışmıyor ki benim. Aa, sokacağım bunu senin götüne. Kafamı kopartmaya çalışıyor. Puh. Lan hayır, çekirdeğim düştü. Çekirdeksiz ben bir içim dostum. Lan adam düştü. Öldü galiba. Lan adam çekirdeği gitti burada. Bu. Şimdi bizim anamızı sikmez mi bu robot ya? Benim silahlarım var. Merak etmeyin, göstereceğim onları. Hadi bakalım, ilk önce bu silahı deneyeceğim. Hasar almazsa başka silahlarımı da gösteririm size. Testere lazım biz onun upgrade'lerini kesmek için. Bizim anamızı siker. Testere de var da belki çalışır. Aa! Ne? Lan korna ne oldu ya? Dostum bana bunu yapmayacaktın. Aa! Böyle kesiyor upgrade'lerini. Oha! Lan kon çok iyi. Çok çok büyük bir dostum. Kuruluyor seninle birlikte. Aa, bir dakika. Elinden kopartamam, kolum koptu.
Kaçmaya çalışacağım. Lan hayır, adamın bilmediğim yerlere gitti. Aa, sizi öldüreceğim. Öldüreceğim sizi. Titan melon gibi olacaksın sanırım. Tabii ondan biraz daha iyi. Çünkü o acı çekerek öldü. Lan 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 komutana zarar verme. Hayır, komutan öldü. Komutan öldü. Hayır. Lan komutan öldü. Uf. Titan robotum. <laughs> Bunlar beni çok hafif oldu. Her neyse. Hadi bakalım dostum. Lan. Sen kimsin lan? O dedikleri Titan mı? O değil ama onun kadar güçlüyüm en az. Oh. Ee, bir dakika. <laughs> Hadi bakalım dostum. Ne oldu lan? Adam sana direnmeye çalışıyor ama çekirdeksiz güç kaynağı yok. Aa lan ne oldu? Lan adam T P oldu bana. Ben sadece bir tane Strider'ım. Seninle başa çıkabiliyorum. Titan robot. İyi, iyi misin sen ha? Yaşlandın mı yoksa? Ah, gel buraya lan. Öldürmek için bana öleceksin. Oh. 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 Bunların parçalarını üste götürüp kendime upgrade bastıracağım. Bekle sen. Melonlar işiniz bitti. Hı. Aa, ben de mi öleceğim? Aa, öldüm. Ya yine mi ya? Ya yine mi? Kırıl. Gene offline diyor ya. Uf. Ne zaman bize? Ne zaman hep bize oluyor ya? Yeter artık ya. Telefon sokacağım ben. Yalan haber yapıyorlar bence. Kamera... Oradaki melonlar bence ölmüyor bu arada. Yalan bence.
Ben aşağı gidiyorum.